Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın güzel bir sözle başlayalım. Başarının gerçek ölçüsü nelere sahip olduğunla ölçülmez. Başarının gerçek ölçüsü nelerden vazgeçebildiğindir. Eğer oyundan vazgeçebiliyorsan, eğer arkadaşlarınla uzun sohbetlerden vazgeçebiliyorsan, televizyon izlemekten, internete girmekten vazgeçebiliyorsan sen başarılı olmaya aday birisin. Bunu unutma. 6. sınıf cümlede anlam konusuyla ilgili hazırladığım bir videodur. Öznel nesnel anlatım, karşılaştırma cümleleri ve benzetme söz sanatının olduğu sorular var bu videoda. İyi dinleyelim, dikkatli dinleyelim. Faydası olacaktır. Dikkatli dinlerseniz aksi durumda hiçbir faydası olmayacaktır. Hepinize şimdiden iyi dersler diliyorum. Hemen soru 1'den başlayalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde nesnel anlatım yoktur? Üçünde nesnel anlatım var, birinde yok. Nesnel anlatım kanıtlanabilen, ispatlanabilen, yani kanıtla ispat eş anlamlı. Kişiden kişiye değişmeyen, içerisinde kişisel görüş yani yorum olmayan, herkes için geçerli olan cümlelerdir. Bu yaptığım tanımın tam tersi ise öznel yargılı cümledir. Hemen başlayalım. Bu arada ben üçünde nesnel yargı olduğunu biliyorum. Bir tanesinde öznel yargı olduğunu biliyorum. Önce soruyu anlamam gerekiyor. Çocuklar geçtiğimiz aylarda Zeyrek'te çok şaşırtıcı ve eğitici bir etkinliğe katıldılar derken bu cümlede şaşırtıcı kelimesi kişisel yorumdur, kişisel düşüncedir. Dolayısıyla bu cümleye öznellik katmıştır. A'da öznel anlatım vardır. Herkes için şaşırtıcı olmayabilir. Sıradan bir etkinlik olabilir bu. 2. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden bir ekibin düzenlediği etkinliklerle semtlerini tanıdılar diyor. Burada bu etkinliği, işte bu eylemi ispatlayabilirsin. Gerçekten de bir etkinlik düzenleyip semtleri tanımış olabilirler. Her zamanki sokaklarında şimdiye kadar oynamadıkları oyunları oynadılar. Bunu da ispatlayabilirsin. Yani oynamadıkları oyunları oynadıklarını sorarak ispatlayabilirsin o kişilere. 2 ve 3 nesnel. 4. Bu sırada Zeyrek'in tarihiyle ilgili bilgiler edindiler. Bunu da ispatlayabilirsin. Yani 2, 3 ve 4'te kişisel bir yorum, kişisel bir düşünce yok. Haliyle ne oluyor? Cevap A oluyor. A öznel, B, C ve D nesnel oluyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Burada iki tane ayrıntı var. Bir tanesi şudur arkadaşlar. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi kurum ismi. Kurum ismi olduğu için her kelimesi büyük harfle başlamış ve bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu bir. İki, bakın Zeyrek İstanbul'da Fatih ilçesinde bir semt. Zaten şurada semt diyor.
Zeyreğin diye okunuyor. Yani okurken bu K yumuşuyor, yumuşak G oluyor. Zeyreğin diye okunur, Zeyrek diye yazılır. Şurada bakın yalnız yumuşama yok. Zeyrek'te diye okuyorum. Burada nasıl yumuşatacağım bunu? Bunun yumuşamasının nedeni, yani K ünsüzünün yumuşak G'ye dönmesinin nedeni ünlüyle başlayan bir ek alması. Zaten buna ünsüz yumuşaması denir. Unutmayalım. Soru 2. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde amaç sonuç ilişkisi yoktur diyor. Amaç sonuç ilişkisi demek, mek için, mak için demek, amacıyla ifadesi demek. Eğer bu ifadeler yoksa sen mek için, mak için ya da amacıyla ifadesine çevireceksin cümleyi. Bu biraz şekildir, göze hitap ediyor. Dığı için, dığından ifadesi varsa neden sonuç cümlesi, amaç sonuç içinde mek için, mak için ifadesine bakacağım cümlenin ortasında tabii ki. 1. ABD Ay'a insan göndermek için Apollo adı verilen uçuş programını 1961'de başlattı. Bakın mek için var. Mek için olduğu için ne oluyor? Amaç sonuç cümlesi oluyor. Bir sonucu söyleyelim. Apollo adı verilen uçuş programını 1961'de başlattı. Amacı ne? Ay'a insan göndermek için. O zaman bir de amaç sonuç var. O A seçeneğini eledim. B seçeneğini eledim. Bu uçuşları yapacak olan astronotlar uzun eğitimlerden geçti. Peki amacı ne? Neden? Peki amacı ne bu astronotların uzun eğitimlerden geçmesinin? Yok. Bu amacı yok bu cümlede. 3. Uzayda karşılaşacakları zorluklarla başa çıkmak için bakınmak için var yine. Bedenlerini hazırlıyorlardı. Bedenlerini hazırlıyorlardı. Sonuç amaçları ne? Uzayda karşılaşacakları zorluklarla başa çıkmak için. O zaman 1 ve 3'te ne var? Amaç sonuç cümlesi var. Arkadaşlar 2 ve 4'te amaç sonuç cümlesi yok. Cevap ne oluyor? C oluyor çünkü yoktur diyor. 4'e bakalım. Geri planda çalışan ekipse uzay aracının tasarımından kullanılacak kameralara, astronotların giysilerinden uzaya götürülecek yiyeceklere kadar her ayrıntıyı düşünüyorlardı. Peki burada da amaç sonuç cümlesi yok. Cevap Ceyhan. 2 numaralı soruya devam edelim çözmeye. Bakın burada ay kelimesi var. Ay kelimesi burada büyük harfle yazılmış. Gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmış. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Demek ki burada bir gezegen adı var. Ay dünyanın bir uydusudur. Büyük harfle başlar. Fakat dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Burada gezegen anlamında kullanılmış. Bunu unutmayalım. Bakın yine 1961'de demiş. Sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Burada da D halekini kesme işaretiyle ayırmış. Soru 3. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlede sebep sonuç ilişkisi oluşmaz diyor. Sebep sonuç diğer adı neden sonuç. Sebebin diğer adı gerekçedir. Bunu unutmayın. Bazen gerekçe diye sorarlar sınavda. Üçü sebep sonuç anlamı taşıyor. Bir tanesi sebep sonuç anlamı taşımıyor. Yollar kapalıymış sonuç arkadaşlar. Peki şöyle okuyayım sırayla yerine getireyim noktalı yere. Kar yağdığı için yollar kapalıymış sonuç.
Yollar kapalıymış. Sebebi nedir? Kar yağdığı için. Zaten dığı için olduğu için sebep sonuç cümlesi. B seçeneği aldığımız haberlere göre yollar kapalıymış. Sonuç yollar kapalıymış. Sebebi ne yolların kapalı olması? Aldığımız haberlere göre olmaz. Burada başkasından duyma anlamı var. Dolayısıyla cevap ne oluyor? Bursa oluyor. Altyapı çalışmaları yapıldığından yollar kapalıymış. Yollar kapalıymış sonuç. Sebebi ne? Gerekçesi ne? Altyapı çalışmaları yapıldığından. Bakın dığından ifadesi var. Veya dığı içine çevirelim. Altyapı çalışmaları yapıldığı için yollar kapalıymış. Burada da sebep sonuç ilişkisi oluyor. Selden dolayı, zaten dolayı sebep demek. Sel sebebiyle yollar kapalıymış. Selden dolayı yollar kapalıymış. Sebebi ne? Selden dolayı veya sel olduğu için arkadaşlar. Yani her durumda neden, yani sebep sonuç cümlelerinde dığı içine çevirebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. B seçeneği gelirse o noktalı yere sebep sonuç cümlesi olmuyor. Soru 4. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde kişisel düşünceye yer verilmiştir diyor. Yani öznel yargılı cümle olacak. Öznel cümle olacak veya Selçuk'tan İzmir'e doğru giderken sağda Şirince köyünün yol ayrımı var. Bu bilgidir, nesnel bir bilgidir. Dolayısıyla nesnel yargılı cümle, kişisel düşünce yok burada. Meyve ağaçları arasından kıvrılarak tepeye uzanan asfalt yol Şirince'ye ulaşıyor. Yine bilgi veriyor. Şirince'ye nasıl ulaşacağını bize ne yapıyor? Anlatıyor. Selçuk İzmir'in ilçesi arkadaşlar. Yine nesnel. Şirince köyünün genel havası da adı gibi şirin. Bakın bir yorum var burada. Yani aslında kişisel düşünce şu. Yorum derken duygusal ifadeler varsa o öznel oluyor. Bunu unutmayın. Peki çoğunlukla duygusal ifade oluyor genellikle kişisel düşüncelerde. O zaman 3'te ne var? Kişisel düşünce var. Herkes için şirin olmayabilir, sevimli olmayabilir o köy. Dağların kucak açtığı bembeyaz evleri, köyü çevreleyen yemyeşil doğası ve hoş bir havası var diyor. Bakın hoş ne demek? Yani hoşuna gitmiş, hoş demiş. Dolayısıyla bu da bir yorumdur. Bana göre o kadar hoş bir havası olmayabilir. 3 ve 4'te ne var? Öznellik var. Yani kişisel düşüncelere yer verilmiş. Cevap Denizli. Soru 5. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa nesnel bir yargı meydana gelir diyor. Yargı dediği sonuçtur arkadaşlar. Nesnel bir cümle istiyor bizden. Eskiden insanların iletişim kurmak amacıyla yazdığı mektuplar peki tarihin tozlu sayfalarını süsleyen çok önemli sanat eserleridir. Bu yorum cümlesi zaten tarihin tozlu sayfalarını süslüyor dersen bu kişiden kişiye değişir. Bir de çok önemli diyor. Belki o kadar önemli değil benim için. Bu öznel oluyor. Yeni edebiyatın en sevilen türlerinden biri olmaya adaydı derken arkadaşlar bakın yine yorum yapmış. Yeni edebiyatın en sevilen. Bu en sevilen derken şu en miktar zarfı yorum katmış. Öznellik katmış cümleye.
Belki o kadar sevilmez. Samimi duyguların paylaşıldığı, bakın şu ifade de kişisel düşünce, yorum cümlesi. Aynı zamanda mükemmel kelimesi de yorum. Bu da öznel. Son dönemde internet ve telefonun gerisinde kalmış. Eskiden iletişim kurmak için mektup yazıyormuşuz. Şimdi bu mektuplaşma internet ve telefonun gerisinde kaldı. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. İspatlayabilir misin? Evet, ispatlayabilirsin. Çünkü artık kimse kimseye mektup yazmıyor. Cevap Denizli. Nesnel bir yargı cümle oluyor. Soru 6. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde örnekleme yapılmıştır diyor. Şimdi örnekleme düşünceyi geliştirme yolu. Senin bir fikrin var. Fikrini önce açıklıyorsun. Daha sonra fikrini desteklemek için, işte ispatlamak için veya kanıtlamak için diyelim, çeşitli örneklerden yararlanıyorsun. Hemen bir örnek vereyim size. Ömer Seyfettin Türk Edebiyatı'nın en ünlü hikayecilerindendir. Onun Forsa ve Kaşığı adlı hikayesi çok sevilir. Bakın benim bir fikrim var. Ne? Ömer Seyfettin en önemli hikayecilerdenmiş. Bu benim fikrimdi, düşüncemdi. Şimdi ben düşünceme ne yaptım? Az önce destek verdim örneklerle. Onun iki tane en önemli ne yaptım? Hikayesini örnek verdim. Hangi hikayeler onlar? Forsa ve Kaşığı. Dolayısıyla örnekleme bu oluyor arkadaşlar. Bakalım hangisinde örnekleme yapılmıştır diyor. Pek çok insan karanlıktan, gök gürültüsünden, yüksekten, kapalı yerlerden korkar. Bakın bu cümle bir numaralı cümle olmuyor. Bir numaralı cümle ne oluyor? Şu sağ taraftan başlıyor. Bunlar sık rastlanan bir anlamda sıradan fobilerdir. Peki. Ama bir de genelde pek rastlanmayan, duyduğumuzda olur mu hiç öyle fobi diyeceğimiz sıra dışı fobi. Fobiler ne demek? Fobi korku demek arkadaşlar. Yani korku. Ne korkusu? Gök gürültüsü korkusu, yüksekten bakma korkusu, kapalı yerde olma korkusu. Kar fobisi de bunlardan biri. Şurada yazarın 2 numaralı cümlede bir düşüncesi var. Demiş ki ama bir de genelde pek rastlanmayan, duyduğunuzda olur mu hiç böyle fobi diyeceğiniz sıra dışı fobiler varmış. İşte o sıra dışı fobilere örnek verdi. Neymiş o fobi? Kar fobisi arkadaşlar. Dolayısıyla 3 numaralı cümlede neden yararlanılmış? Örneklemeden yararlanılmış. Cevap C. Soru 7. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Sırayla bakalım. Birinci cümlede benzetme yapılmıştır diyor. Gibi varsa benzetme vardır. Ama bazen gibi olmuyor. Siz gibi kelimesini getireceksiniz. Kış beyaz bir kuştur. Bakın kışı neye benzetti? Beyaz bir kuşa benzetti. Gibi ekleyelim buraya. Kış beyaz bir kuş gibidir. Dolayısıyla benzetme yapılmıştır. İkinci cümlede amaç sonuç cümlesi vardır diyor. Amaç sonuç ilişkisi vardır diyor. Mak için mek için var mı? Bakın şurada var zaten mek için. Kış uçup gitmeden onun sessiz şarkısını içinizde duyabilmek için yollara çıkmalısınız. Yollara çıkmalısınız. Sonuç amacı ne? Kışın sessiz şarkısını duyabilmek için. Bu da doğru.
Üçüncü cümlede koşula bağlı bir durum söz konusudur. Koşul ekimiz nedir? S sağdır. Koşulun diğer anlamı şarttır arkadaşlar. Bakalım önce sonucu bulalım yine. Kendinizi evlere, iş yerlerine kapatmamalı. Soğuğa yenik düşmemelisiniz. Peki kapatmamasının koşulu ne? Yok. Soğuğa yenik düşmemesinin koşulu ne? Yok. O zaman koşula bağlı bir durum söz konusu değil. Yani koşul cümlesi değil. 3 numaralı cümle. Cevap C. 4. cümlede öneri vardır. Bakalım önerisi neymiş? İçinizdeki tembel sesi susturup kendinizi dışarı atmalı ve bu beyaz örtünün tertemiz güzelinin tadını çıkarmalısınız. Önerisi ne? Çık dışarı diyor. O kar örtüsünün tadını çıkar. Yine bakın 3 numaralı cümlede de öneri var. Kendinizi iş yerlerine kapatmayın diyor. Soğuğa yenik düşmeyin diyor. Bir öneride bulunuyor. 8 numaralı soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleden kuşlarla ilgili kesin olarak çıkarılacak bir yargı değildir? Cümlede anlam sorusu. Kuşlar gagalarını yalnızca kendilerini ve yavrularını beslemek için değil, yuva yapımında da kullanıyorlarmış. Ot ve dal taşıyorlarmış. Peki. Yavrularını gagasını kullanarak besler. Doğru. Zaten şurada ne diyor? Gagalarını yalnızca kendilerini ve yavrularını beslemek için değil diyor. Demek ki gagalar yavru beslemek için kullanılıyor. Bu çıkar. Yuva yapmaktaki amacı yavrularını korumakmış. Var mı böyle bir koruma kelimesi geçti mi? Hayır. Sadece yuva yapımında ot ve dal taşımaya yarıyormuş gagalar. Ondan söz etti. Cevap Bursa. Gagasını beslenme dışındaki işlerle kullanmış. Hangi işlerde kullanmış? Ot ve dal parçaları taşıyarak yuva yapıyormuş. Ot ve dal parçaları yuva yapar. Zaten az önce söyledim. Bu da metinden çıkıyor. Cevap Bursa. Soru 9. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde benzetme vardır? Gibi varsa benzetme var. Ama bazen gibi olmayabiliyor. Kapadokya'da hepsi birer sönmüş fırın olan yanardağlara inat, yağan kar. Bakın Kapadokya'da hepsi birer sönmüş fırın derken yanardağları neye benzetti? Sönmüş fırına benzetti arkadaşlar. Gibi getirelim. Kapadokya'da hepsi birer sönmüş fırın gibi olan yanardağlar. Dolayısıyla arkadaşlar yanardağları neye benzetti? Sönmüş fırına benzetti. O zaman A ve B kalıyor geriye. C ve D elendi. Güvercinler ise küçücük yuvalarında birbirlerine sokularak ısınacaklar. Burada benzetme yok. Erciyes Dağı'nın zirvesinde bekleyenler, rüzgar gibi kayakçılar, çocuklarını kucaklarına alarak kızağa binmiş babalar birazdan yola çıkacaklar. Bakın kayakçıları neye benzetti? Rüzgara benzetti. Çok hızlıymış gibi ne yaptı? Benzetme anlamı kattı gibi benzetme edatıdır, unutmayın. Cevap o zaman ne oluyor? 1 ile 3 oluyor. 1 ile 3'te benzetme söz sanatı var. Soru 10. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır diyor. Yani öznel nesnel olarak bakacağız. Kanıtlayabiliyorsan öznel, kanıtlayamıyorsan nesnel yargılı cümle oluyor. Günümüzde tekne gövdelerinin yapımında ahşaba göre daha sağlam malzemeler kullanılıyor. Bakın burada karşılaştırma var. Göre varsa ne oluyordu? Karşılaştırma oluyordu.
Günümüzün tekne yapımıyla geçmişteki tekne yapımında kullanılan malzemeler karşılaştırıldı. Neyse biz ona bakmayalım. Bu cümleyi sen ne yapabilirsin? Alır götürsün bir tekneci. Abi böyle böyle bir durum var. İspatlayabilir misin bunu? Doğru mu dersin? Evet gel ispatlayayım sana der. Ne yapar? Daha sağlam malzemeler kullanıldığını anlatır. Bu nesnel oluyor. Direklerin yapımında ise hafif ve deniz suyunun etkilerine dayanıklı metaller tercih ediliyor derken yine nesnel bir cümle, ispatlayabilirsin bunu. Direkt bilgi veriyor bize çünkü. Bugün tüm dünyada çok farklı amaçlara göre tasarlanmış birbirinden sevimli tekneler bulunuyor. Bakın sevimli yine bir duygusal ifade burada. Sevimli ifadesi kelimesi. Haliyle bu ne oluyor? Kişisel düşünce oluyor. Bu sevimli olduğunu teknelerin kanıtlayamazsın. C cevap oluyor. Öznel yargılı cümle. Bunlardan biri de tek tip tasarım olarak adlandırılan küçük yelkenli teknelerdir. Burada da yine ne yok arkadaşlar? Öznel yargılı cümle yok. Nesnel yargılı cümle. Yine ispatlayabilirsin bunu. Cevap Ceyhan'dı. Soru 11. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Yine sırayla gidelim. Birinci cümlede beğenme anlamı vardır. Beğenme derken şöyle bakın olaya. Çarşıya gittin, bir tane ayakkabı gördün. Alasın geldi. Niye? Beğendiğin için. Anladınız mı beğenmeyi? İstanbul'un sahip olduğu çok kültürlülüğü tek başına bünyesinde barındıran İstanbul kemençesinin buğulu sesine hayranım. Hayranım diyorsan zaten beğeniyorsun demek. Bir müziğe hayran olabilirsin, bir filme hayran olabilirsin, bir sanatçıya hayran olabilirsin. Yani beğeniyorsun. Beğenme anlamı var. İkinci cümlede öznel anlatım var. Tamamen el emeği göz nuru olan bu zarif çalgıyı, bakın zarif diyor. Zarif bir yorumdur. Yorum ifadesidir. Aynı zamanda sevgi ve tecrübe gerekiyor derken yine kişisel düşüncesini katmış. Bu da öznel oluyor. 3. Üçüncü cümlede örneklendirme yapılmıştır. İstanbul kemençesi oyulmuş bir ağacın üzerine göğüs adı verilen ve yine ağaçtan yapılan bir kapak kapatılarak üretiliyor. Yani kemençenin türlerine örnek vermedi. Örnek vermediği için örneklendirme yapılmadı burada. D. Dördüncü cümlede neden sonuç varmış. Dığı için olacak. Kemençenin kapağı yani göğüs kısmı kemençeye has sesi verdiği düşüncesiyle selvi ağacından yapılıyor. Selvi ağacından yapılıyor sonuç. Sebebi ne kemençenin selvi ağacından yapılmasının nedeni ne? Kemençenin kapağı yani göğüs kısmı kemençeye has sesi verdiği için. Bakın dığı içine çevirdim burada. 4 numaralı cümle de doğru. Yani neden sonuç ilişkisi var ama C seçeneğinde 3 numaralı cümlede herhangi bir örneklemeden yararlanılmamış. Son soru, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde karşılaştırma yani kıyaslama yoktur? Daha göre kadar en ise varsa arkadaşlar bir kelimede orada karşılaştırma vardır demek. Bahar ve yaz aylarının vazgeçilmezlerinden biridir bisiklet. Burada bir karşılaştırma yok, bilgi veriyor.
Sokaklarda keyifle dolaşmamızı sağlayan bu eğlence aracı doğa dostu bir taşıttır. Bir otomobile göre daha az enerji harcar. Bakın göre edatı var. Karşılaştırma anlamı katmış. Bisiklet ile otomobili ne yaptı? Karşılaştırdı. Hangi yönden karşılaştırdı? Doğa dostu olduğu yönünden. Doğa dostu olan hangisiymiş? Bisikletmiş. 2'de var karşılaştırma. İklim değişikliğinin önüne geçmek için de en iyi çözümlerden biri. Bakın en zarfı var burada, miktar zarfı cümleye karşılaştırma anlamı kattı. İklim değişikliğinin önüne geçmek için de en iyi çözümler diyor. Diğer çözümlerle bisiklet kullanma çözümünü ne yaptı? Karşılaştırdı arkadaşlar. Dolayısıyla 1 ve 3'te, 2 ve 3'te ne oluyor? Karşılaştırma cümlesi oluyor. Cevap Ceyhan. Yine bu parçada ben size ekstra bilgi vereyim. İklim değişikliğinin önüne geçmek için de en iyi çözümlerden biridir bisiklet. Çünkü öteki taşıtların aksine atmosfer için zararlı hiçbir gaz salmaz diyor. Bakın burada bir çünkü bağlacı var. Çünkü bağlacı varsa burada neden sonuç cümlesi, yani sebep sonuç cümlesi vardır. Unutmayın. Çünkü bağlacının olduğu bu cümlelerde sebep sonuç ilişkisi var. Doğru, güzel. Fakat yer değiştiriyor. Normalde sonuç sonda, sebep başta oluyordu. Çünküden önceki bölüm arkadaşlar ne oluyor? Sonuç oluyor. Çünküden, yani çünkü bağlacından sonraki bölüm sebep oluyor. Bakın ben bu kısmı şu altını çizdiğim, bakın şu altını çizdiğim kısmı dı için diye okuyayım size. Hemen anlayacaksınız. Öteki taşıtların aksine atmosfer için zararlı hiçbir gaz salmadığı için iklim değişikliğinin önüne geçmek için de en iyi çözümlerden biridir bisiklet. Bakın ne oldu? Cümle düzelmiş oldu. Çünkü bağlacı cümleye neden sonuç anlamı katar, yani sebep sonuç anlamı katar. Fakat sebep başa geçer, sonuç sona gelir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Böylece arkadaşlar öznel nesnel anlatım, karşılaştırma, benzetme, söz sanatı gibi cümlede anlam konuları ile ilgili testlerimi ne yaptım? Çözdüm burada. Umarım faydası olmuştur. Yavaş yavaş çözerseniz ben nasıl çözüyorum soruları, nasıl yaklaşıyorum soruları, bu noktadan bakarsanız bu videoların faydası olur. Yoksa A seçeneği, B seçeneği deyip okuyup geçerseniz hiçbir anlamı olmaz. Bunu unutmayın. Bu ezber olur. Fakat anlayarak çözerseniz eminim faydalı olacak ve uzun süreli hafızanıza konuları alacaksınız. Videolarımı beğenmeyi, arkadaş gruplarınızla paylaşmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir dahaki derse kadar hepinize hoşça kalın diyorum.